Avrupa Kupası beşinci maçımızda Hajduk Split'le karşılaşacağız. Artık gruptan çıkmayı garantiledik. Sonucun bizim için pek bir önemi yok ve iki bir kazanıyoruz ve Portsmouth bir mağlubiyet daha almış. Bize kaybettikten sonra demek ki yıkıldılar. Port Vale iki bir ile geçiyoruz. Bir üç puan daha. Notts County'nin konuyuz bu hafta. Bu maçı da iki bir ile kazanıp üç puan alıyoruz. UEFA Ligi'nde gruplarda iş bitti. Kaybetsek de artık üç farklı kaybetmemiz lazım ki hatta dört farklı averajla önümüze geçsinler. Önemli değil. İkinci olarak çıksak da bizim için hiç problem değil. Sporting takımının misafiriyiz bu akşam. iki bir kaybediyoruz Sporting'e. Wega'nın bir golü yeterli olmadı. Rangers da üç bir kaybetmiş. Portsmouth bir beraberlik daha almış. Ligin artık ortalarındaki Wigan Athletic'i ağırlıyoruz sahamızda. Bir yenilgi alıyoruz. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
Now it's for real. The tactics and squad strengths have all been analysed by fans and newcomers.
Bugün sahamız Town Park'ta Carabao çeyrek finalinde Brickvins takımını ağırlıyoruz.
A conference all lovers will revel in, knowing that we might.
Oyuncular sahada yerlerini aldılar. Henry'nin vuruşuyla Brighton maçına başlıyoruz. Başarılar Salford City.
And its supporters. These are the games that they dream of. No doubt in their young
Wega sol ayakla vuruşu, kaleci Wega indirdi.
opponents.
Wega'dan bir şut, kaleci için yine kolay bir top oldu. Wega faul yok dedi hakem. Moran. Aman aman aman, üstten dışarıya gidiyor. Etkisiz bir şut. Garabet sol kanattan içeriye girdi. Ortası Wega'ya. Wega göğüs kontrol şutu direkten döndü. Top Billy'de. Billy içeriye ortalıyor. Savunma. Savunma uzaklaştırdı. Avilla'dan Moran. Moran. Önü bomboş, ceza sahasından zayıf bir şut. Selvi başarılı, kornere çeliyor topu. Moran'dan. Moran'da top. Moran ceza sahası içinde şuttu. Selvi kornere çeliyor tekrar. Kısa kullandılar yine korner vuruşunu. March. March ceza sahasına girdi. March çekti topu ve bir sıfır oluyor. elli üçüncü dakika.
Good finish, but the keeper at his near post has to do a lot better.
Kapattığı köşeden yedik golü.
He's got to have that near post covered for me.
Wega. Wega ilerliyor. Wega ceza sahasına girdi. Wega Henry'e kaldırdı. Henry vurdu. bir bir. Dakika elli altı. Anında cevap verdik gollerine.
Here it is again. Just look at the quality of the cross.
Wega böyle geldi, ceza sahasına girdi.
It's inch perfect, and it ends up with a fairly simple finish.
Henry'e doğru kesiyor topu. Henry'nin kafa vuruşu bir bir oluyor skor.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Top hala Mallan'da. Mallan kendisi girdi, şutunu çekti. Kaleci. Henry'e doğru orta.
Bir kafa vuruşu out. Henry. Mallan'a. Mallan Wega'ya. Wega.
Well, he's through on goal here, Derek.
Wega ceza sahasına sokuldu. Wega'nın şutu yandan dışarıya gidiyor. Watt'ta kaldı top, hatalı bir pas. Watt'tan Watson. Watson Mallan'ın koşu yoluna çok güzel bir pas. Mallan karşı karşıya iki bir oluyor dakika seksen bir. Mallan affetmedi. iki bir yaptı skoru. Ve maçın son düdüğü geliyor. Salford City Brighton'u iki bir ile eleyip Carabao Kupası'nın dışına itiyor.
Well, Derek, what a good performance this has been. They came in as underdogs, but they fully deserve to be in the next round.
Yarı finaldeyiz. Tebrikler çocuklar.
They were excellent.
Yarı finalde şimdiden başarılar. Ipswich takımıyla karşılaşıyoruz bugün. Onların sahasında puan farkı dörde inmiş durumda. Ipswich takımına iki bir mağlup oluyoruz. Notts County ile karşılaşacağız. Ligin sonlarındaki bir rakip. Bizim için pek rakip değiller ama bizi iki bir yenmeyi başardılar. Evet, Exeter City ile karşılaşacağız. İddiası bulunmayan bir takım. bir bir berabere kalıyoruz Exeter'la. Bristol Rovers. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
This is when it really hits home.
Bugün B S M Trophy'nin ikinci aşamasında Bristol Rovers'ı ağırlıyoruz sahamızda.
Kick-off time is almost a colossal game featuring two teams that deserve to be on the We know they can with the pressure on and when it matters most.
Gruptan çıktık. Başarılar diliyoruz takımımıza. Oyuncular sahada yerlerini aldılar. Duckers'ın vuruşuyla maça başlıyoruz.
Run in this tournament.
Wega Billy'nin koşu yoluna bıraktı topu. Billy sağ kanattan hızla geliyor. Billy ortayı kesti. Duckers yükseldi. Kaleci yerden sektirdi. Çok güzel vurdu Duckers ama kaleci başarılı. Duckers aldı topu. Duckers gidiyor. Duckers ceza sahasına girdi. Duckers pozisyonu öldürdü. Watson vuruyor. Kaleciden korner.
He's a fantastic talent who will thrive in his new environment and prove what a top player he really is.
Aldık topu Duckers'la. Duckers Wega'ya kazandırdı. Wega, Wega ceza sahasında. Wega vurdu. bir sıfır öne geçiyoruz elli altıncı dakikada mister Wega'yla. Duckers. Duckers Wega'ya bıraktı. Wega ceza sahasına girdi. Watt'a bıraktı. Watt bomboş kale. iki sıfır oluyor. Dakika altmış bir. İlk golün şokunu atlatamadan ikinciyi gönderdik kalelerine. Billy. Watt. Watt'tan Duckers. Duckers Wega'ya. Wega, McLennan, McLennan üç sıfır yapıyor seksen ikinci dakikada. Artık bunun dönüşü yok. Üst tur bizim Bristol Rovers. Kusura bakma.
Wega Watson'a bıraktı. Mallan. Mallan'dan Duckers. Duckers'tan Wega. Wega bekletmeden vurdu. dört sıfır oluyor. Dakika seksen beş mister Wega. Üst üste goller bulduk.
Well, I have to say, that's a brilliant finish.
Bristol Rovers'ı yıktık.
He wraps his foot around the ball and curls it brilliantly.
Wega bekletmeden sol ayağının içiyle
I'm not sure the keeper can do anything about that.
uzak noktaya gönderdi topu. Wega Mallan'a bıraktı topu. Mallan.
Well, a really good run.
Mallan ceza sahasına girdi. Wega'ya çıkarttı. Wega Watson'a.
Opportunity here.
Watson kaleciyle karşı karşıya.
He's
beş sıfır oluyor.
to the sheer delight of the fans.
doksan ikinci dakikada Bristol Rovers'ı paramparça ettik. Paramparça.
Well, as you can see, they finish this really easily. They don't give the keeper a chance, do they? That's a good goal.
beş sıfır.
My goodness, it's so one-sided. five nil in this match.
Ve maçın son düdüğü çalıyor.
The final whistle, the home fans are jubilant.
Salford City beş, Bristol Rovers sıfır.
They are going through.
Well, what a good attacking display that was.
Kupada yolumuza devam ediyoruz.
The passing, movement and creativity were of the highest quality.
Tebrikler Salford City.
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters.
Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün F A Cup üçüncü turunda Barrow'u ağırlıyoruz sahamızda.
We can't ask for any more. How could it be otherwise when two high-level sides go toe-to-toe top drawer?
Oyuncular sahaya çıkıyorlar.
Well, most of the fans in attendance here have had to bring their umbrellas and wear their raincoats.
Evet, hakemin ilk düdüğü geldi. Barrow takımı başlıyor maça.
It's a soggy day for this match.
Başarılar diliyoruz Salford City'ye.
My name is Derek Ray, and I'm...
Wega'dan Hendry'e, Hendry'den Watson.
Oh, danger here.
Watson'dan kötü kontrol. Top bizde.
He fancies it.
Hendry'nin şutu.
Nicely saved.
Kaleci için kolay top oldu. Korner. Wega, Watson, Wega.
Moving into the advanced position.
Wega Hendry'e. Hendry sağ kanatta Mai'ye döndü.
Cross it in here.
Mai yerden Wega'ya. Wega vurdu. bir sıfır oluyor otuz birinci dakikada mister Wega.
Have been rewarded. And
But the keeper has to do better at his near post.
Mai'nin pası Wega.
He was beaten far too easily on that occasion.
Kalecinin kapattığı köşeden topu filelere göndermeyi başarıyor. Spence. Akuaku.
a very effective play in possession.
Telford şutu.
Well, diving magnificently to make sure he got there.
Selvi başarılı. Kornere tokatlıyor. Bravo Selvi.
That was going in.
Bir şut daha Selvi.
Ball is loose.
Bravo Selvi.
I think the throw, what can he do with it?
Mai Hendry'e. Hendry dışarıya döndü.
Opportunity to deliver the cross.
Tekrar Hendry. Hendry topuk pası Mai. Mai Watson'a. Watson'ın şutu gol. elli dördüncü dakikada iki sıfır oluyor. Ryan Watson, kalecinin müdahalesi yetersiz. Top filelerle buluşuyor.
Kaleci ellerinin arasından kaçırıyor topu. iki sıfır oldu.
What?
Watt. Henry'e.
Could be dangerous.
Wega'ya çıkarttı Henry. Wega gelişine vurdu. Yandan dışarıya gidiyor.
Just wide of the post.
Kıl payı kaçtı.
Decent effort there. Well, Manchester City had long ago identified their target, and now they've got their man, Stuart.
Henry güzel alıyor topu.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully it will now see the front of him.
mister Wega rakipleri arasından sıyrıldı. Wega vurdu ve gol! Dakika altmış dört, üç sıfır oluyor mister Wega.
Superb scoring form.
Well, as you can see, he's a dangerous class goal, isn't it?
Wega süratiyle geçti savunmanın arasından. Topu file buluşturuyor. Watt güzel aldı topu. Wega Henry'e. Henry ceza sahasına girdi. Henry şutunu çekti ve dört sıfır oluyor altmış dokuzuncu dakikada.
He's off.
Şova kalktı.
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
Ve maçın son düdüğü geliyor. Salford City dört sıfırla Barrow engelini aşıyor ve F A Cup'ta bir üst tura yükselmeye hak kazanıyor.
Well, what a good attacking display that was. The passing, movement and creativity were of the highest quality.
Tebrikler Salford City.
They'll certainly be confident going into the next round.
Tebrikler çocuklar. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The man of the moment. Four goals in three games.
Bugün
You can't argue with that.
Carabao Cup yarı finalinde Tottenham'ın konuğuyuz.
Hello, everyone. I must say it's always a real privilege to commentate from this venue.
Evet, sahada yerimizi aldık. İlk düdük geldi.
A warm welcome to North London.
Tottenham'dan intikamımızı alma zamanı.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside...
Drake, Ndombele,
This is the starting lineup for Tottenham Hotspur.
Prot'un önüne doğru bıraktı. Prot ceza sahasına girdi.
They might be a chance
Prot aman aman yapmayın çocuklar, adam rahat rahat geliyor.
semi-final.
sekizinci dakikada bir sıfır oldu. Ruhsuz herif.
Well, he wasn't going to waste this chance. one v one against the keeper, and he slots it away with great confidence.
Böyle rahat rahat girdi.
That's a good finish.
Kalenin dibine kadar ve Selvi'yi avladı. Aklenen ceza sahasında. Aklenen out'a çıkıyor topla beraber.
Genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick. Alphonso Davies.
Davies kaptırdı topu.
Perfect tackle.
Bravo. Billy de şimdi.
Good movement.
Billy'den Henry. Henry Wega'ya bıraktı.
Davies in position.
mister Wega şutunu çekti ve bir bir oluyor.
Short to be
yirminci dakikada Wega eşitliği tekrar sağladı. Tottenham taraftarında bir sessizlik hakim bu golden sonra.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
Henry böyle veriyor Wega'ya. Wega topu düzeltti.
And then the shot could not be hit any better.
Ters ayağıyla güzel bir şut.
Struck with such venom. Great goal.
Güzel bir gol.
Corner.
Salford City taraftarları tekrar gol ekranlarınızda.
They're doing his job.
Savunmadan sekti. Watson şimdi. Watson. Pa- Watson.
Saved by the keeper.
Pas mı çıkartmak istedi, şut mu çekmek istedi bilmiyorum ama Victoria topa hakim olan taraf.
İyi.
Getting the ball forward.
Henry.
Oh, managing to beat it.
Henry. Henry bir şut denemesi yandan dışarıya gidiyor.
Misfiring completely.
Yeah, he's gone for power, but the contact was never right.
Henry burada cimrilik yapacak zaman değil.
It's a poor effort, really.
Gereksiz bir transfer haberi. Watt.
What? Oh, that's a really good run.
Wega. Vega'dan Henry. Henry vurdu. Üstten dışarıya gidiyor. Ve son düdük geldi.
Half time then here in the English capital.
İlk yarı bir bir noktalanıyor.
And now with Kulusevski.
Kulusevski Sanchez'e bıraktı. Sanchez'in ara pası.
The keeper will happily collect that one.
Selvi başarılı bir şutta. Etkisiz bir şuttu. Hep böyle etkisiz saçma sapan şutlar çekmenizi umut ediyoruz.
And space to cross it.
mister Wega şutunu çekti.
The try.
Kaleci Victoria.
Can they keep it out?
Henry ilerliyor.
Decent progress with the ball at his feet.
Henry topu çekti. Pasını verdi McLennan. McLennan'in şutu yandan dışarıya gidiyor.
Keeper to beat.
Well, he went for power, but he didn't make the perfect connection.
McLennan çıkıyor. Mallan giriyor. Tottenham'ın değişikliği zerre umurumuzda değil.
That's why he missed the target there.
Bradley Mallan karşısında. Mallan aldı topu.
Now in a more than decent position.
Şimdi Henry. Henry Billy'ye. Billy gör Wega'yı.
Can they forge ahead?
mister Wega. mister Wega vurdu. iki bir oluyor dakika yetmiş altı. Affetmedik hatalarını. Wega ile bulduk golü.
You have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Liden Wega. Wega rahat bir gol oldu.
It's a good goal.
Golün sahibi Perot çıkıyor. Yerine Merot giriyor.
Well, doesn't have to do it on his own.
Kapıyoruz topu. Şimdi Billy. Billy'den Wega. Wega Henry'nin koşu yoluna bıraktı ama Henry.
So there might be a threat, but not so in the end. Good defending.
Wega aldı topu.
And it's through here.
mister Wega kaleyi gördü. Wega sağ ayağının dışıyla üç bir oluyor. Dakika seksen iki.
Time and again, they simply can't handle it.
Wega böyle kaptı topu. Girdi içeriye sağ ayağının dışıyla üç bir yapıyor.
Well, just look at this again. It's a great finish.
Victoria'yı avlıyor.
He just caresses the ball beyond the goalkeeper.
Bugün Victoria'yı perişan etti mister Wega.
It's a lovely goal. Well, that's just what he wanted.
Hat-trick yaptı.
He has to be happy with this performance.
Antrenörümüz Tottenham'lı galiba.
They've been good today.
Biraz üzgün.
Officials have said.
doksan artı ikinci dakikadayız. Artık son bir dakika maçın bitmesine.
Højbjerg.
Tottenham'ı elememize son bir dakika. Wega geldi aldı topu ve maçın son düdüğü geliyor.
The final whistle, and the visitors currently in control on the back of a lead in this first game.
Salford City üç, Tottenham sıfır. bir, siktirsinler. Bence sıfır.
Well, it was a great performance, wasn't it? You could see the game plan from the first minute, and they executed it so well.
Saymıyorum o golü. Maçın adamı hat-trick yapan mister Wega.
Surely they'll be moving into the final with another display like that.
Tebrikler. Wega bugün Tottenham'ı dağıttı. Salford T V ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The man to watch. Following a hat-trick, does he have another big performance in him this time?
Bugün ligde Port Vale'in konuğuyuz. Rakibimiz Portsmouth. üç puanla ensemizde. Mutlak üç puanı almalıyız.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Oyuncular yerlerini aldı. İlk düdük geldi.
Every reason to believe this will be enthralling.
Ve Port Vale maça başlıyor. Başarılar Salford City.
My name is Derek.
Top oradan geçiyor ya lan.
And here's the starting eleven for Salford City.
Ulan helal olsun.
Well, the front Are really good in tight areas. They link up well, they play long one-twos, and they move the ball quickly.
Wega Hendry'e. Hendry Wega'ya. Wega Watson'a.
Unless the fullbacks get
Watson döndü, vurdu.
Is this the moment?
Kaleci korner.
The keeper diving magnificent.
Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
And overcomes the corner.
Penaltı noktasına doğru ve gol!
In it goes, an early goal.
Gol, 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 gol!
No wonder they're celebrating.
on birinci dakikada Boder bir sıfır yapıyor skoru. Kornerden gol atmayı başardık aylar sonra. Wega kaleye baktı.
Good effort here.
Şutu kaleciden korner. Wega kullanıyor köşe vuruşunu.
Driven in the corner.
Tekrar Boder'e doğru. Bu sefer savunma uzaklaştırdı.
Well, not away properly.
Billy saçma sapan hareketlerine devam ediyor. Hendry Wega'ya bıraktı.
The attack looks promising.
Wega Hendry'ye bıraktı. Hendry'nin şutu. Kaleci bir korner daha.
Well, they've got clearance.
Artık birkaç ay sonra da anca gol buluruz herhalde kornerden. McLennan Hendry'ye. Hendry McLennan'e.
Connor McLennan. Will it be?
Watson şimdi. Watson'ın fake'i ve iki sıfır oluyor yirmi altıncı dakikada.
Much needed security.
Watson çok şık bir fake attı. Önünü boşalttı. Rahat bir şut. iki sıfır.
coming, they've been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Watson topu çekecek gibi yaptı. Önünden çekilince filelere gönderiyor Watson.
Well, he looks really...
Running inside.
Chislett.
Where's he going to go?
Güzel bir müdahale. Jones. Jones'un pası. Garrity'nin şutu.
Can he make it count?
Selvi'de kalıyor.
And gobbled up with ease by the additional minutes. Uche Ikpeazu.
Ikpeazu şutunu çekti.
Shot attempted.
Selvi başarılı.
Can they cover up? And take it away.
Aldık topu. Hendry'de top. Hendry'den Wega. Wega çekti topu. Wega'nın pası McLennan.
Trying to open them up.
McLennan ceza sahasında. McLennan vurdu.
Good work to deny the opportunity.
Korner. Tekrar Wega.
And Wega has it now.
Wega rakibinden sıyrıldı. Wega. Wega Watson'a bıraktı.
It might be.
Watson gelişine vurdu ama zayıf bir şut var.
Too easily the keeper.
Ve son düdük geliyor.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Salford City iki golle üç puan hanesine yazdırıyor. Güle güle Port Vale.
Well, Derek, they were better than their opponents.